Path of Exile 3.13 Incursion Master'ı Alva Rehberi. Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomda Master'lardan Incursion Ligi'nin mekaniğinden sorumlu olan Alva'dan bahsedeceğim. Alva ile Act 7'de tanışıyoruz ve kendisi bize Incursion mekaniğini öğretiyor. Bu mekanikte Alva'nın açtığı zaman portalı ile geçmişe giderek inşa edilmekte olan Temple of Atzoatl isimli bir tapınağa girip bugünkü haline değiştiriyoruz. Bunu nasıl yaptığımıza gelelim. Map veya story'de karşılaşıp Alva ile konuştuğumuzda karşımıza böyle bir ekran geliyor. Bu gördüğümüz şey Temple of Atzoatl. Bunların her biri farklı odalar. Yanında rakam olanlar, içi dolu olan, bir işlevi olan odalar, boş olanlar ise tamamen boş, şu anlık hiçbir işlevi olmayan odalar. Bu şekilde vurgulanmış olan oda ise bu incursion'da gireceğimiz oda. Buradaki pencereden odadaki iki architect'i görüyoruz. Eğer boş olmayan bir odadaysanız odanın seviyesini yükseltmek için kesmeniz gereken architect her zaman sağ taraftaki olacaktır. Yani ben bu architect'i kesersem Trap Workshop'un ikinci hali olan Temple Defense Workshop'a dönüşecek ama eğer soldakini kesersem Armorer's Workshop'a dönüşecek. Odalar arasındaki şu bağlantılar açık kapıları simgeliyor. En altta gördüğümüz entrance ve en üstteki Apex of Atzoatl her zaman sabit bulunuyor ancak diğer odalar tamamen rastgele değişiyor ve her temple'da farklı bir layout'umuz oluyor. Bizim amacımız incursion'lar ile bu odaları ve aralarındaki bağlantıları işimize yarayacak hale getirmek. Ekrandaki daha hiç değişmemiş bir temple ve 12 tane incursion hakkımız var. Ayrıca gördüğünüz gibi bazı odaların arasındaki bağlantılar halihazırda açık ve dolu olan odalar var. Biz bu incursion'ları yaptıkça bu odaları istediğimiz şekilde değiştireceğiz ve seviyelerini yükselteceğiz. Aynı zamanda bağlantıları açarak da Apex'e kadar çıkmaya çalışacağız. Apex'te bulunan ve tapınağın boss'u olan Baal Omnitect bize birkaç tane random Incursion modlu rare'in yanı sıra Incursion itemlarını upgrade etmek için kullanılan Vial denen itemları da düşürebiliyor. Örneğin Incursion Jewel'larını upgrade etmeye yarayan Vial of Transcendence bu videonun yayını tarihinde 7 Exalted civarı fiyata satılıyor. Biz bu 12 Incursion'ı tamamladıktan sonra Alva bize tapınağın günümüzdeki yerine giden 6 tane portal açıyor ve tapınağa girip lootluyoruz. Bir dahaki görevde de farklı bir tapınağı baştan değiştirmeye başlıyoruz. Her bir incursion 10 saniye sürüyor ancak bu süre mob kestikçe artıyor. Yani oldukça hızlı olmamız gerekiyor. Odalar arasındaki kapıyı açmak için gereken Stone of Passage isimli itemlar incursion'ların içinde düşüyor ve o incursion bitmeden kullanmamız gerekiyor. Eğer bulunduğunuz odada kapalı bir kapı varsa %100 ihtimalle o odadan bir tane düşecektir. Eğer birden fazla kapalı kapı varsa iki tane düşme şansı da var. Bir de itemlar incursion'ların içinde değil, bittikten sonra Alva'nın yanında toplu olarak düşüyor. Tabii Stone of Passage hariç. Sahip olduğumuz 12 incursion'ı en efektif şekilde kullanarak hem özellikle boss odası olmak üzere mümkün olduğunca çok oda açmak hem de istediğimiz odaları seviye 3 yapmak birinci amacımız. Çoğu oda 3. seviye olmadan pek bir işe yaramıyor. Bazı odalar yalnızca mob eklerken bazıları Temple'ı daha zor hale getirip farklı bonuslar verebiliyor.
Örneğin Royal Meeting Room 3. seviye olduğu zaman oda içerisinde bir Atziri boss ile savaşmamızı sağlıyor. 3. seviye Breach odası bize 3 tane Breach, 3. seviye Legion odası da iki tarafta da general bulunan bir Legion Encounter veriyor. Currency, Armor, Weapon gibi farklı tür ödül odalarının yanı sıra çift Implicitly Corruption sağlayan Locus of Corruption, Level 21 ve 23 Gem Corruption sağlayan Doryani's Institute, eski lig itemlarını almamızı sağlayan Apex of Ascension, diğer odaların seviyesini arttıran Temple Nexus gibi odalarda oldukça önemli. Ayrıca eğer istediğiniz odaların kapılarını açamadıysanız Explosive Room ve üst seviyeleri kapıları kırarak açmanızı sağlayan patlayıcı variller veriyor. Aynı zamanda normalde item bulunmayan birçok odanın 3. seviyesinde de bir chest Incursion modu olan rare itemlar veya bazı unique Incursion itemları düşürebiliyor. Ve birçok odada da crafting bench için recipe'ler var. Locus of Corruption ve Apex of Ascension gibi odalarda kullanacak bir itemınız yoksa bile bunları başka oyunculara satarak iyi para kazanabilirsiniz. Örneğin Locus of Corruption şu aralar 2 Exalted civarı para ediyor. Açıklama kısmına tüm odaları, isimleri ve işlevleriyle birlikte bulunduran bir görsel bırakıyorum. Incursion'lar Temple'a erişmenin yanı sıra map'e yüksek sayıda mob eklediği için oldukça kullanışlı bir mekanik. Örneğin Delirium olan maplerde Incursion'lar sayesinde düşürdüğünüz Simulacrum Splinter sayısını oldukça arttırabilirsiniz. Aynı şekilde map pool'unuzu arttırmada da yardımcı olacaktır. Diğer lig mekanikleri gibi Incursion'larda Atlas pasif tree'leri sayesinde daha iyi hale gelebiliyor. Lex Ejoris bölgesindeki Vaal Oligarchs her Incursion'a kesildiği zaman currency düşüren Vaal Flesh Merchant isimli bir mob ekliyor. Time and Again bize ekstra alva görevleri sağlarken Time Dilation her kestiğimiz Architect'in Incursion modlu bir rare item düşürmesini sağlıyor. Ancak Incursion farmlamak istiyorsanız bunu kesinlikle Glennach Cairns bölgesinde yapmanızı öneririm. Buradaki tüm pasifler oldukça işimize yarayan şeyler. Cultural Advancement tüm normal mobları Magic moblarla değiştiriyor. Bu da harika bir XP ve loot bonus sağlıyor. Resource Reallocation ve Contestant Development da istediğimiz odaları 3. seviye yapmamızı çok çok daha kolay hale getiriyor. Toparlamak gerekirse Alva map farmlarınıza yardım edecek ve ekstra bir currency kasma yöntemi olarak kullanabileceğiniz oldukça faydalı bir master. En güzel yanlarından biri ise planlı bir şekilde yapabilme şansınız. Her 4 incursion bir temple tamamladığı için istediğiniz zaman 4'er tane üst üste yaparak tek seferde bir temple tamamlayabiliyorsunuz. Ancak temple hali hazır geldiğindeyken hemen gitmek zorunda değilsiniz. İstediğiniz zaman Alva ile konuşup portalları açabiliyorsunuz. Yani güzel bir 3. seviye oda var ama kullanacak itemınız yok ise item alana kadar bekletebilirsiniz. Ve böylece videonun sonuna geldik. Siz Alva ve Incursion'lar hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.